An Ayşe radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la taqta'u el-lahme bis-sikkin fe innehu sani'ul a'acim ve enheşuhu nehşen fe innehu ehne'u ve emra'u. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Eti diyor bıçakla keserek yemeyiniz. Eti bıçakla keserek yemeyiniz. Nasıl yiyin? Dişinizle koparın koparın yiyin diyor Peygamber Efendimiz. Çünkü diyor bu şekilde yeme hem daha kolay yutulur hem de diyor hazmi daha kolay olur. O bıçakla kesme var ya, o acemlerin, yavruların işi diyor. Bıçak ye demek ki eti yerken neymiş? Isırıp ısırıp yemekmiş. Şeyde yemekte bıçakla, hani şimdi şu dizilerde, televizyonlarda ne kadar özendiriyorlar değil mi arkadaş? Adam eline bıçağı sağ eline alıyor. Çalı çatalı da sol eline alıyor. Hemen sünnete muhalefet ettiriyor. Hemen de sol elinden yemeği belletiyor millete ya. Sol elinden yemeği belletiyor. Bak işte yemek böyle yenir diyor. Sağ elinden bıçağı alırsın, sol elini sağından keser, soldan yersin. Ne kadar sünnete muhalif ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne öğretti? Sağ elinden yemeği, besmeleyle eti bıçakla kesmemeyi. Allah-u Teala Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ittiba eden kullarından eylesin inşallah.